Bunu böyle bak. Babası bak sen şimdi bak. Bak bak bak. Bak nereye kadar gitti bak. Bak. Buradan ben bunu buradan bırakıyorum bak.
Öyle mi?
İbrahim bak. Hop. Benim param düştüydü buraya. Çarpma bana. Git başımdan. Bırak. Git başımdan al. Sırtıma. Vay kuşum. Git başımdan.
Baba. Başına vurur baba. Başına vuracaksın o da deden.
Başıma vuracaksın tamam.
Seni babamın başına vurdu.
Seni babanın üstüne doğru atayım da babanın başına git şimdi. Git. Git babanın başına.
Ula!
Git baba.
Ula mandalinlere vuracaksın.
Git babanın başına. Armuda değiyor.
Mandalinler koç gibi. Bunları da çekin bari de.
Bak şuna. Bak.
Çıkma babamın başına.
Yine böyle git Allah.
Azıcık dinlenin baban sallasın. Oy.
Yoruldun mu Ali dede dedi. Ben adamı yoruyorum mu Ali dede dedi.
Aha ben dinle.
Kendi başına mı indin?
He iniyor. Sen çok iyiydi. Yeni mi görüyorsun?
Yok biliyorum da.
O İbrahim şuna bir şey de bana o tatsın. Bana atma. Bana. O tatıyı bana.
Oyuncakla araya araya hıp hıp ediyor kafanı.
Çemberi düzelt.
Ha?
Çemberi düzelt.
Sen bana atarsan ben de sana atarım.
400.
Erkek sen beri gel. Gel gel.
Sen erkek misin?
Erkek misin sen? Soğan erkeğiyim de.
Gerek ya.
Gel.
Telefonu bırakayım buradan. Namaz otur dedim.
Tamam. Anne nereye?
Oy soğan.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Namaz kılacağım.
İyi, Allah kabul etsin.
Tamam.
Soğan erkek.
Sen çekiyor mu zannediyorsun?
Yok.
Çekmez mi?
Tamam.
Bak. Ben de sağa atmasam. Ben de sağa atmasam. Ah.
Ali Emir geliyor, Ali Emir. Ali Emir atacak, Ali deden atacak bak. Ali Emir atacak, ot atacak.
Sen bana atma, tamam mı? Oo, ne kadar da var elindeki. Oh!
Sen de çek, dede, at.
Hava iyi olmasa İbrahim.
He.
Böyle oynama şansımız var.
Hiç yapamaz.
Ha?
Hamdolsun, Allah'a şükürler olsun.
Allah'a şükür vallahi. Demin onu diyeyim. Yat oyna kapıda bacada.
He.
Tam diye. Bak. Ulan çocuk seni. Ya, ben... Daha yapacaksın mı? Ha? Yapacaksın mı?
Yapmayacağım.
Tamam. Yaparsan dövüyorum bak.
Yapacağım da yapacağım da.
Yine yapma. Yapacaksın mı yapmayacaksın mı? Yapacaksın mı yapmayacaksın mı? Yapacaksın mı yapmayacaksın mı? Yapacaksın mı yapmayacaksın mı?
Yapmayacağım de de kurtul. Yapmayacağım de kurtul.
Yapacaksın mı yapmayacaksın mı? Yapacaksın mı yapmayacaksın
Yapmayacağım de de kurtul Ali Emir.
mı? Elimi bırak!
Töngel nerede Ali Emir? Töngel.
Hadi töngele gidelim bakalım. Gel. Hadi gel töngelin dibine oturalım ya.
Nerede töngel nerede? Bir göster bakalım töngeli. Baba kaç geliyor baba.
Oy! Ağacına gitti. Aha, töngele bak.
Abi kokusuna göre de muş mu da?
Değil mi? Ne kadar korkuyor.
Hı. Çiçeklerine bak.
Ulan yapma. Ben sana yapmadım. Ben de sana atmasam. Ben de sana... Ah!
Ben de sana atmasam. Ben de sana atmasam. Al. Ben de sana atmasam. Al. Al. Yaktı mı? Ben de sana atmasam şimdi bunu.
Şş, baba, şu mezarlarda ne yazıyor sen biliyor musun hiç?
Ali Emir okusana.
Tamam.
Tamam. Hadi şu yazıyı oku bakalım. Ali dedenin babası.
Okuyamaz o. O okuyamaz. Okumasını bilmez herhalde.
Al. Kim attı? Kim attı? Daha atacaksın mı? Daha atacaksın mı? Ne?
Atmayacağım de kurtul, atmayacağım de.
Atacağım.
At.
Atacaksın mı? Atacaksın mı atmayacaksın mı? Atacaksın mı atmayacaksın mı? Atacaksın mı atmayacaksın? Ha?
Yapmayacağım.
Tamam. Ne can o otu?
Sen atacaksın.
Ne?
Çabuk at, çabuk at, çabuk geliyor, geliyor, geliyor.
Ne? Vay!
Yanlışlık oldu Ali dede.
Bak.
Yanlışlık oldu de kurtul.
Ulan sen erkek misin? Puş. Tut şunu bak. Ben de seni böyle devirmesem. Atacaksın mı atmayacaksın? Ha? Ha?